Rüyamda ben sahnedeymişim. Üzerimde yanlış kıyafet varmış. Onu çıkarıyorum. Sabah şerifleri hayır olsun şehzadem. Altından başka bir kıyafet çıkıyor. Üst üste giymişim sanki bir sürü şey.
Büyük bir kalabalığın içinden kaçtım. Çevrelediler beni. Kök saldılar korkularla. Gözlerimi kapatsam suretler hep siyah beyaz. Ölmüşüm.
Hareket etmek istiyorum, edemiyorum. Yaşıyor mu diye soruyor biri. Nefes alıyor mu?
Allah belanızı versin. Kim yaptı bunu?
Konuşmak istiyorum. Ağzımı açıyorum ama sesim çıkmıyor.
Hoşça kal. Tekrar buluşmak üzere bir dahaki rüyada.